Dostlar bölüm 9'dayız.
He he, he.
Salih diyor ki ne yapıyorsun lan orada diyor. Ne yapıyormuşa benziyorum diyorum.
Yok öyle demiyorum. Görmemişin kamerası olmuş, tutmuş ipini kopartmış diyor.
Dostlar bölüm 9'dayız. Motoru çıkaracağım. Havada güzel. Ankara'nın güneşli havası.
Evet arkadaşlar, kendisi tatlı su motorcusu olduğu için motor kullanımı bu şekilde oluyor. İzlersek arkadaşlara, tamam mı?
Evet, Salih'in motoru da burada. Adam spot falan da ayarladı. Hatta motorun üzerine. Dükkan bu arada çok güzel oldu. En sonki bölümde, hatta birkaç bölüm önce hatırlarsanız bu dükkanın son hallerini falan çekmiştim. Şu anda hala eksikleri var. Alt kat da çok güzel oldu. Onu da ayrıca bir ayrı bölümde çekeriz. Şu an tam hazır değil. Ama bugünün konusu yine motor. Şimdi şöyle bir gelişme var bizim tarafta. Intercom aldık. <laughs> Tabii işin ucuz yoluna kaçtık. Şunlardan aldık dostlar. Bunu da belki bu bölümün içerisinde inceleriz. Bilmiyorum. V20 Vex diyor. İki tane bundan aldık. Bu hem Bluetooth hem interkom. Normalde bizim aslında kendi kulaklarımızda Salih'in kaskında şu vardı. Bu Trendyol'dan aldığımız sadece Bluetooth'lu kulaklık. Normalde bunu kullanıyorduk. Ben kendi kaskımda da şunu kullanıyordum. Şurada gördüğünüz BT35 modeli Bluetooth kulaklığı kullanıyordum ama biz yolda biraz daha birbirimizi duymak adına
Hayır arkadaşlar.
Intercom'a doğru geçiş yaptık.
Levent her zaman olduğu gibi YouTube'da da gördüğünüz üzere konuşmayı çok sevdiği için yolda da susmuyor. Susmadığı için de konuşmaya devam etmesi gerekiyor. Psikolojisi bozuluyor. O yüzden de yolda da beni darlamak adına gitti Bluetooth'lu, wireless'lı, işte kopmayalım, konuşalım, geyik yapalım diye yeni bize malzeme aldırdı.
Aynen. Ters ışıkta kaldın ama olsun. Yine yüzün parlıyor ama olsun. Ya tam olarak aslında öyle değil ya. <laughs> Ya yolda konuşmak biraz iyi oluyor. O yüzden aslında böyle bir hamle yaptık. Bakalım motoru çıkaralım. Biraz turlarız. Böyle vlog günü olur. Şimdi birazdan Hakan gelecek. Hakan'ı da çekeriz. Kral motorculardan bir kişi daha burada. <laughs> Kendisinin bir ara Suzuki'si var, onu da çekeriz. Bakalım böyle bir gün. Hadi motoru yavaş yavaş çıkaralım. Bekleyecek misin? Salih arabayı geri alacakmış.
Seviyoruz bu hayatı.
Akşam sen de YouTube'tasın.
Ne?
Akşam sen de YouTube'tasın.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Yeah, red money, I can get in the back. Chains popping, this shit hurt my neck. My face coming, I can't turn my back. Bilsa pusa my briquette. I famous, I can't go back, you know. Yeah, lot of faggots staring at me. IFS, I made it, bitch, perfect, I'm like personal. <laughs> Yeah, be so mean the medicine, baby, I'll be your medicine. 让他走，我来敲警钟。Yeah. Mayli qaysi clubda o'yna, qizlar birida qaysi moda, tango chanish taqim.
Gel lan gel, geri gel.
Yürüsün ya, bir şey olmaz.
Önünü kurtardı mı?
Merhabalar.
Hakan abi öpeyim ya.
Estağfurullah.
Öpeyim abi.
Bir sene öperim, merhaba.
Ne yapıyorsun? <laughs>
Ya Hakan abi.
Oo Hakan Bey, doğum gününüz kutlu olsun.
Oo, teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Herkes bir anda bir kask moduna girdi. Biz şu an interkomları bağlamaya çalışıyoruz. Salih'in de şöyle bir sıkıntısı var. Salih eski söktüğü interkomun yapıştırması kaskı biraz zarar vermiş. Biraz onlarla uğraşıyor. Biz de bir taraftan şu yeni interkomları bağlamaya çalışıyoruz. Ne oldu, parladı mı? Bakayım bir.
Bağlayacağız.
Çok belli değil ya şurası.
İşte ama matlaşmış.
Ya şu eski interkomun cırcırtları var ya dostlar. Şunların yapıştırılacak cırcırtları. Onlar ister istemez kasklara zarar veriyor.
Aha.
O ne? Ha, şu malzeme. Yani şu malzeme bildiğin kaskın iç tarafının, yani yapıştığı kısmının içine sıçıyor resmen yani. Özet olarak. Mikrofon yerinde delmiş olduk. Kötü gözükmezse abi çok sorun yok ya. Güzel delmiş olduk da. Girer mi o aradan?
Evet.
Oo, tam güzel delmişsin abi. Çekeyim mi?
Yok. Kabloya zarar vermeden, gerdirmeden almamız lazım.
Ne yapıyorsun? Pasta mı yapacaksın? Ha?
Yapacağız.
Abi. İşçilik bu.
Vallahi ben sana söyleyeyim, işçilik 10 numara oldu. Çok ufak bir kesiğimiz vardı bu arada ama başka türlü bir şey olmayacak çünkü yani diğer türlü.
Yok, seçenek yok.
Seçeneğimiz yok, evet. Eski interkom da boşa çıktı. Tabii bunu da şey yapacağız. Diğer kaskımıza bağlayacağız. Bunda şöyle özellikler falan var. Bunu şu kaska bağlarız LS2'ye. Dostlar interkom işi tamam. Bu Y20 modeli. Aşağı yukarı şöyle bir görüntüsü var. Burada tabii ışık modları falan var. Şöyle bir işçilik oldu. Şuradan orijinal gibi yapmaya çalıştık. Güzel. Mikrofonu da şu aşağı koyduk. Bir test edeceğiz, göreceğiz. Sen ne yapıyorsun?
Aa, çöp arıyorum. Merhaba. Scirocco Team Ankara'dan herkese selamlar.
Güzel oldu.
Fatih Usta, Fatih Usta diyorum. <laughs> Fatih kim ya? Salih Usta lehimi başladı. Ses tatmin etmedi bu aldığımız kulaklıkların. Yani şunun mikrofon sesi kötü arkadaşlar. Yani çok tiz. Mikrofon sesi diyorum. Kulaklık sesi çok tiz. Mikrofon sesi çok güzel. Dolayısıyla bizim elimizde BT35'in, yani şunun kulakları vardı. Bunun için içindeki kulaklık şeyiyle hoparlörlerin içindeki o çipleri, yani daha doğrusu hoparlörün kendisini Salih
Hoparlör.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
değiştiriyor. Kendisininkini değiştirdi. Gayet güzel olmuş. Şimdi bizimkini değiştirecek. İyice çalışıyorsun. Artı eksini nasıl anlıyorsun?
Sökerken baktık ya.
Ha, yani onun normalde artı eksi var mı?
Var tabii ki.
Back up，教你一个新招，现场那么精彩，玩的就是心跳，不用引导，走自己的路线，不要每次都在那帮黑的圈里出现，有点污点，但是还会 rock it，我摆出我的行动，你们只会 talk it。抽一袋 piff，喝一杯 Hennessy，没有餐具我也能 handle beef，我的 enemies 每次都在吃惊，不用指名，你们知道谁在偷听，任务执行，你们继续观察，看不见我看见的，看不清的看法，把这杯干了，BJC stand up，this the party anthem，put your hands up。
Round and round，大家一起来。
Let's get it.
Round and round，大家一起嗨。
Let's get it.
Round and round。
Kuruma gerçekleşince tamamen bir hafta içerisinde o su tamamen kaybolacak. Şimdi mesela içine girip bakın dışarıya.
Dostlar günü bitirdik. Motorları şöyle çektik dükkana yarın pazar olduğu için. Kasklardaki interkom işleri de tamam. Şu benim kaskım. Interkom gayet güzel oldu. Şu artçı kaskı. Salih hala kendi kaskını bitiremedi tabii. Ufak tefek tadilat işleri. Sen ne yapmaya çalışıyorsun şu anda?
Var kafamda bir şey.
Evet. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Motoru koyup aracı aldık. Günü noktaladık. Şimdi şu köşede bir yerde bir bankada bir işim var. Sonrasında vlogu bitireceğiz diyelim.